Gel. Gel Teğmen.
Beni emretmişsiniz.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Nedir bu?
Yunan Bolşeviklerinin yayınladığı bir tebliğ.
İlk defa görüyorum.
Yunan Milli Bankası'ndan yarın birliklere sevk edilecek olan paranın bizim için ne kadar mühim olduğunun farkındalar. O para bizim için taze kan demek. Anlıyorsun değil mi?
Evet.
Eğer o para birliklere ulaşamazsa veya başkalarının eline geçerse bu bizim için büyük bir felaket olur. Bu sebeple bu gece bankada sen nöbetçi olarak kalacaksın.
Emredersiniz.
Çıkabilirsin.
Ciğeri kediye emanet ettiniz Miralay.
Umuyorum. Gir. <clears throat> Gel Yakup. Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Miralay'ım tam istediğiniz gibi.
Tavernayı bu gece açıyoruz.
Miralay'ım lakin henüz hazırlıklar bitmemişti.
Olsun, en münasibi bu. Tavernayı bu gece açalım ki İzmir'deki bütün subaylar gelip eğlensinler.
Pehlivan, erzakları indirmemize yardım ediverin.
Merak etme Ayşe bacı. De haydi davranın. Haydi. Haydi.
Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Tam zamanıydı tavernayı açmanın. Matbaa aşağıda.
Bu akşam buranın altına matbaa değil, bomba koymak lazımmış. Bunların hepsini havaya uçursun gitsin.
Ha, oldu. Yüzbaşı Yakup da uçsun havaya. Hilal'in babası da uçsun.
Hepiniz hoş geldiniz. Simirni'ye böylesine güzel bir eğlence mekanı kazandırdıkları için Yakup Bey'e ve oğlum Alexi'ye teşekkür ediyorum.
Küçük Asya'daki savaşın sonlarına geliyoruz. Ve Simirni er ya da geç Büyük Yunanistan'ın bir parçası olacak. Ve hayat normale dönecek. Bu sebepledir ki kutlamalara şimdiden başlamak için hiçbir sakınca görmüyorum.
Gel. İçki hususunda bilhassa konuştuğumuz gibi eli açık davranın. Herkes ne kadar sarhoş olursa işimiz o kadar kolay.
Emredersiniz.
Bu fren kurbası da kaşındırır durur. Keşke köylü kıyafeti giyseydim.
O zaman sen kılık değiştirmiş sayılmazdın ki pehlivan.
İyi de ortak, niye bu kadar acele ettik ki bu açılış için? Daha yapmak istediğim bir sürü şey vardı.
Yaparız gene.
Burası öyle babamın zannettiği gibi bir eğlence mekanından ibaret olmamalı.
Başka ne var aklında?
Daha yeni başladım düşünmeye.
Buyurun Bay Stelyo. Sizi Mr. Hamilton'la tanıştırayım. Mr. Hamilton tanışıyor musunuz? Stelios Vundas, Charles Hamilton.
Çok memnunum.
Ben de.
Yunan Milli Bankası Müdürü. Buyurun.
Hoş geldiniz Bay Stelyo.
Hoş bulduk. Kumandan Filipos, İngilizlerin gönderdiği kredi için kadeh kaldıralım isterseniz.
Çok naziksiniz.
Tanrı müttefiklerimizi korusun.
Bu arada yarınki para sevkiyatı için imzalamamız gereken bazı evraklar var.
Bay Stelyo, bu gece vazifelerden azade biraz eğlenmeye gayret etsek. Biz kumandanların da rahatlamaya ihtiyacı var.
Çok doğru söylediniz general. Beyler, sizlere bir şey itiraf edeceğim. Savaşsız bir hayatı özlemişim galiba. Bunu bu uzunca vakittir ilk defa bu akşam fark ettim. Müzik, içki, kadınlar, hepsi mükemmel. Ama hepsinden mühimi alelade konulardan söz etmeyi özlemişsin. Basit, gündelik şeyler. Sıradan insanların sıradan dertleri.
Kumandan tadını çıkarsın. Yarın her şey yine eskisi gibi olacak.
<laughs> Haklısınız general. Yarın her şey eskisi gibi olur. General, farkında mısınız? Savaşın bitmesine çok az bir vakit kaldı. Önce Sevr, sonra peş peşe kazandığımız zaferler ve şimdi de Dağistanlı ile Ankara arasındaki anlaşmazlık. Büyük taarruz için sizce de çok uygun vakitler değil mi?
Çok doğru. Çok doğru.
Eğer şimdiden hazırlıklara başlar isek yeni yılın başlarında harekete geçebiliriz.
Kesinlikle.
Öyle hissediyorum ki 1921 Yunanistan için harika bir yıl olacak. Yeni Yunanistan'a.
Yeni Yunanistan.
Stratiyot ya ne yaparsın? Bu gece nöbetçi subay benim. Siz de dikkatli olun. Kumandanın nazarında mühim bir görev.
Emredersiniz.
Ben müdüriyette olacağım. Asayişle ilgili bir sıkıntı olursa haber verirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.